Kazancı bir şekilde Amerika'ya götürmeleri lazım. Yani Latin Amerika'dan topluyorlar, Kuzey Amerika'ya yığıyorlar. Tabii şimdi herkesin bilmediği şey şu. Amerika'da halen sürmekte olan, hani nasıl ki tarihi İspanya, İngiltere çekişmesine dayanıyorsa bir de mezhep çekişmesi var.
Hı hı hı.
Hatırlatmakta fayda var. Kennedy Amerikan tarihindeki tek Katolik başkandı.
Doğru.
Sonunda onu da bertaraf ettiler.
Peki Castro ile bağlantısı?
Castro ile şu bağlantısı şu, Lynch ailesinin Thomas Lynch isimli bir de üyesi şeyde, Küba'da. O da esas içki kaçakçılığı.
Hı hı.
Onun şeyi de o. Uzmanlık, evet, uzmanlık sahası.
Uzmanlığı.
Zaten yani Castro ve Che Guevara ortak. Yani aslında bunu bir çeşit holding olarak düşünmek lazım. Dolayısıyla birlikte çalışmışlar. Fakat bunlar hep vergisiz kazançlar ve nasıl diyelim, Amerikan yasalarına aykırı olduğu için <clears throat> sürekli olarak bir çeşit Amerikan derin devletiyle bu sözüm ona devrimci kesim sürekli işbirliği yapmışlar. Oyunlar da bozulmuş. Yani zincirler de kırılmış. Che Guevara kokain işini Amerika ile değil de Fransa ile yapmaya kalktığı için, yani Paris gezisinden döndükten sonra öldürülüyor. Orada şey kopuyor. Bunun akabinde de baba Ernesto Lynch tüm parayı Amerika'ya transfer etmeye başlıyor. Ve bugün bildiğimiz konumuna getirmek için orada logosu değişiyor zaten Lynch firmasının. Ardından da baba öldükten sonra da işte annelerin hatırına o günkü o boğa resmi ekleniyor 74'te. Son hali bu.
Gene bomba gibi girdiniz Mete Bey.
Yok estağfurullah.
Yani. Peki Erol Bey'in affına sığınarak bir soru daha var.
Tabii.
O da Londra saldırılarıyla Norveç'teki en son saldırıyı birbirine misilleme olarak yapıldı demiştiniz.
Evet. Evet.
Nedir onu? O tam açamamıştık.
Şimdi şöyle, Norveç Amerika'nın petrol üssü. Yani Kuzey Kutup petrol sahasındaki, yani kıta sahanlığındaki petrolü Kuzey Amerika'ya transfer edecek.
Nasıl petrol?
Orası temel ana liman. Erol Bey daha iyi bilecektir.
Zaten ilk sorum o olacak herhalde.
Yani iki dev tanker yaptırdı Amerika.
Enerji havzaları.
Bir tanesi test şeyindeydi, test aşamasındaydı. Yani okyanusu geçiyor, Atlantik'i. Direkt Kuzey Kutbu'ndan çıkan ve Norveç'ten işte diğer o İskandinav ülkelerinin kıta sahanından çıkan petrolü alıyor, Amerika'ya götürüyor. Yani Amerika tamamen petrol bağımsızlığını ilan ediyor bu vesileyle.
Hı.
Şimdi bir ikincisi daha devreye giriyor. 2012'den itibaren Amerika iki devasa tankerle birlikte petrol bağımlılığını neredeyse sıfıra indirmiş olacak. Fakat sorun şu, aynı bölgede işte bu İzlanda'nın batırılması olayı var ya, burada İngiltere bir çeşit manevra yapıyordu. Aynı sahada Rusya da çarpışıyor. Dolayısıyla şimdi şöyle bir sıkıntı doğdu. İngiltere ve Amerika çekişmesi. Amerika sürekli olarak İngiltere'yi bertaraf etmeye çalıştı. Efendime söyleyeyim.
Fakat olan oldu. İngiltere işte bu Kuzey Afrika'da kimsenin beklemediği kadar atak davrandı. Özel güvenlik şirketlerini hemen sahaya sürdü. Muhalifleri şu anda İngiliz özel birlikleri şey.
Şeydeki mi? Libya vesaire.
Libya'daki tabii, Libya'daki. Ya zaten Trablus'a giren şey sözüm ona muhalifler. Bir bakıyorlar ki bu şeyde çıktı zaten. Bu istihbarat generalin ofisinde çıkan belgelere göre yaklaşık şey %90'ı paralı askerler, %10'u gerçek muhalifler. Geri kalanı SAS, yani İngiliz SAS'ları.
Hı. Lejyonerler.
Yani İngiliz SAS'ları. Demek istediğim, Amerika baktı ki Kuzey Afrika'da İngiltere daha hızlı oynuyor. Ders vermek için işte Londra'nın altın üstüne getirdi. Onun akabinde de işte o meşhur bir şahıs, babası zaten eski Londra Büyükelçisiymiş Norveç'in. Ne hikmetse tam bu Norveç Başbakanı, Başbakanlık binasının altındaki o güvenli odada özel bir şey yapıyorlar. Bu nasıl diyelim, bizdeki Milli Güvenlik Kurulu gibi. O sırada tam o Başbakanlık binası ve petrol Bakanlığı'nın olduğu iki binanın
Hı hı.
civarında işte o patlamalar meydana geldi. Kim çıktı patlatan? İşte o büyükelçinin, yani Norveç'in Londra Büyükelçisi'nin oğlu. Neymiş? Olaydan 2 hafta önce de Londra'ya özel davetle gitmiş. 8 bu tapınak şövalyesi, o bir tarikat gibi bir şey var ya. Onlarla birlikte işte bir toplantı yapmışlar falan. Bu çocuğu kullanmışlar açıkçası bu.
Hı.
Babası da zaten şeyde çıktı, Fransa'da. Bask bölgesine yakın bir yerde. O da ilginç bir kişilik. Dolayısıyla demek istediğim şu. Amerika Londra'nın sokaklarını yaktı. İngilizler de Norveç'teki Amerikan menfaatlerini tehdit etmek amacıyla bu patlamaları gerçekleştirdi.
Bu kendi içlerinde bir savaş belki de, değil mi?
Tabii yani. Çünkü biz ne diyoruz sürekli?
Anladım.
Yani benim sürekli vurguladığım şey şu. Amerika yeni dünya imparatorluğunu ilan edebilmek için eski dünya imparatorlarını bertaraf etmek zorunda.
Hı.
Yani Kuzey Afrika daha çok yani tabii yani tam bir insan kıyımı yaşanacak.
Savaşa meydan olur diyorsunuz, değil mi? Peki. O zaman Erol Bey şeyden başlayalım mı? Bu enerji havzaları ve enerji meselesinden başlayalım isterseniz. Şimdi hep konuşulan, anlatılan şey şu. Dünyada yeni ekonomik düzeni belirleyecek olan unsur enerji. Yani belki de son yüzyıldır hep bu söyleniyor ama son 10 yılda daha da bir önem kazandı. Özellikle doğalgazın devreye girmesi, alternatif enerji araçlarının gündeme gelmesiyle birlikte aslında Orta Doğu'daki yapılan düzenlemenin, dizaynın altında hep enerji savaşlarının yattığı söyleniyor. Gerek daha önceki görüşmelerimizde gerekse az önce yayına girmeden önceki ifadelerinizde de bunu anlattınız. Enerjide Orta Doğu'da mı sıkıştı bir pazar ve daha doğrusu savaş diyelim, enerji savaşı, yoksa o bildiğimiz gibi işte Sovyet Rusya'nın eski dağılan ülkelerinde de bir savaş var mı? İran'ı buna katabilir miyiz? Karadeniz ne oluyor? Yani bu enerji savaşını bize bir kısaca anlatabilir misiniz? Konuya giriş anlamında soruyorum.
Evet. Şimdi Ki şeyin bir sözü var, Kissinger'ın bir lafı var. Kissinger bu lafı 1965'lerde etmiştir.
Hı hı.
Kissinger diyor ki, petrole hakim olursan
Hı hı.
devletlere hakim olursun.
Hı hı.
Gıdaya hakim olursan halklara hakim olursun. Paraya hakim olursan da insanlığa hakim olursun diyor. Yani dünya tarihine baktığımız zaman esas mesele daima enerji meselesi ve gıda meselesi ve para meselesi olarak <laughs> karşımıza çıkıyor. Şimdi dolayısıyla 20. asır, 19. asır ve girdiğimiz 21. asır doğrudan doğruya sebep ne olursa olsun hepsi petrole diyelim. Petrol deyince doğalgazı filan da kastediyoruz ama dünyada stratejik madde petroldür esas itibariyle. Çünkü hemen satıp edebiliyorsun. Doğalgazda depolama var, nakliyet sorunları falan var. Dolayısıyla bugün girdiğimiz dönemde Amerikan emperyalist sisteminin altından petrolü çektiğin zaman o yerle bir olur.
Hı hı.
Mesela Profesör Hasan Köni yazdığı bir sürü yazılarda işte şeyle Empire State veya New York'taki bir gökdelenin tepesinde Abramovich'le görüşür. Abramovich de der ki ya siz çok üçkağıtçısınız. Abidik gubidik yapıp hepimizi tokatlıyorsunuz yani tırnak içinde diyor. Abrom diyor, yakın arkadaşı olduğu için Abrom. Abramovich de diyor ki bak diyor kardeşim aşağıdaki New York'taki yollara bir milyonlarca araba hareket halinde. Şu arabaların depolarından benzini yani bir sihirbazlıkla çektiğin zaman Amerikan ekonomisi durur, paramparça olur, yok oluruz diyor. Enerji bu kadar önemli. Şimdi 21. asırda petrolün dünyaya, dünya ihtiyaçlarına ne kadar karşılaşacağı hesabı yapıldı. Yani bu neresinden bakarsanız bakın, bütün uzay araştırmaları, yeraltı, okyanus altı, Araştırmaları, deniz tabanı araştırmaları gösteriyor ki bu yüzyılı çıkaramayacak yani petrolle. 50 yıl yetmiyor.
Petrol rezervi yetmiyor. Peki hep söylenen Amerika'nın kendi rezervleri varmış.
Yetmiyor.
Onlar hiç kullanılmamış rezervler olarak söyleniyor.
Şimdi bunların Amerika'da da petrol rezervleri filan olduğu hepsi palavra. Tamamen